Hayırlı günler. Bugün yemeklerinizin yanına çok kısa sürede yapabileceğiniz iki salata tarifi vereceğim. Bunun için 3 yemek kaşığı kadar süzülmüş yoğurdumuz var. 3 yemek kaşığı kadar sulu yoğurdumuz var. Yarım demet kadar dereotumuz var. 3 diş sarımsak, birazcık tuz ve birazcık da cevizimiz var. Öncelikle süzme yoğurdumuzun içerisine normal yoğurdumuzu koyup birazcık çırpmamız lazım. Yoğurdumuzun pütürlü dokusu gitti. Çırptık. İçerisine tuzumuzu koyuyoruz. Ben sarımsak tozu kullanıyorum. Normal sarımsağınız varsa 3 diş sarımsağınızı içerisine rendeleyin. Sarımsağımızı koyuyoruz. Yarım demet dereotu vardı. Yaş olarak kullanın. Benim elimde şu an yaşı yok. Kurutulmuş dereotu var. Eğer kurutursanız kışında tabii ki de elinizin altında her istediğiniz zaman bulabilirsiniz. Ama yaşından çok güzel oluyor. Yaşından denemenizi tavsiye ederim. Şimdi birazcık cevizlerimi küçülteceğim. Onları da içerisine koyacağım. Çok çok rondodan geçip de çok küçültmenize gerek yok. Cevizler biraz böyle yerken insanın ağzına geldiğinde çok daha iyi oluyor. Bu cevizlerimizi de yine yoğurdumuzun içerisine karıştıracağız. Servis tabağıma aldım. Üzerine birazcık zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Et yemeklerin yanına da harika yakışıyor. Diğer salatamın malzemelerine geçiyorum şimdi. Bu tarifim içinde salatalığa ihtiyacımız var. Kabukları yıkanmış. Ben 2 tane salatalık kullanacağım. Ama kalabalık bir aileyseniz 7 kişi 7 tane salatalık kullanmanızı tavsiye ederim. Ve kalan da hemen heba olmuyor zaten. Salatalıklarımı yıkadım. Kabuklarını soymadan ince ince doğramaya başlıyorum. Salatalıklar çekirdeksiz olursa, biraz daha küçük salatalıklardan olursa çok daha lezzetli olur.
Doğradığım salatalıklarımı derin bir kabın içerisine alıyorum. Ve biraz tuz atacağım. Tuz salatalığı sulandıracak. Bir süzeye alarak, biraz bekleyeceğiz tabii ki de. Bir süzeye alarak suyunu süzeceğiz. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz attım. Ve güzel bir şekilde bütün salatalıklara ulaşması için ovalıyorum. Bir süzenin üzerine alıp yarım saat kadar bekleyeceğiz. Salatalık suyunu çok çabuk bırakıyor. Bakın daha hala damlıyor. Benim için bu kadar yeterli. Suyunu kullanmayacağız. Fazla tuzunu da suyla beraber atmış olacak. Artık malzemelerini karıştırmaya başlıyorum. Bir yemek kaşığına yakın pul biber atıyorum. Çok acıyı sevmiyorsanız bunu biraz daha azaltabilirsiniz. Yine ben sarımsak tozu kullanıyorum. 2 diş kadar. Yarım limonun suyunu sıkacağım. 1,5 yemek kaşığı kadar isot kullanıyorum. 3'te 1 fincan kadar da nar ekşisi kullanıyorum. Sıvıların hepsini bir arada karıştırıp veya baharatları da içerisine ekleyip daha sonra da üzerine dökebilirsiniz. Ben tek tek görünsün diye bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ kullanacağız. Dökeceğiz içerisine. Malzemelerimizin hepsini karıştırıyoruz. Bu salatayı yaptıktan sonra böyle birkaç saat içerisine baharatlarını çekmesi için bırakabilirsiniz. Buna bir çay kaşığı kadar da karabiber koyacağım.
Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Dediğim gibi yaptıktan sonra bir yarım saat kadar bekletin ki tüm baharatlar salatalığın içerisine geçsin. Ağzı kapaklı ve dolapta saklanır şekilde birkaç gün dolapta da muhafaza edebilirsiniz. Tabaktaki kalan sosunu da üzerine döküyorum. Afiyet olsun. <clears throat> Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.